Ben <laughs> farklı bir şey söylemeyeceğim. Tabii gerek Saysiyat'ın Genel Başkanı, gerekse Sadef'in Onursal Başkanı bizim duygularımızı en iyi şekilde ifade etti. Anadolu'da bizim orada biliyorsunuz kalaycılar var ya, ben bir nükte aklıma geldi, onu anlatayım. Kalaycı mahalleye çıkmış, güğüm, ibrik, kap, kacak kalaylıyorum, kalaycı diye bağırıyormuş. Arkasından da tembel bir kalaycı geliyormuş, o da benim herhalde. Ben da demiş. Yani o öncekileri söylememiş. Ben Sayın Başkan'ın, Sezgin Başkanı ve sevgili Onursal Başkanımızın sözlerine aynen katılıyorum. Onları da ben daha diye ilave ediyoruz. Şimdi burada birbirinden değerli çok güzel abilerimiz, çok güzel konuklarımız var. Zannediyorum onların isimlerini daha önce olduğu gibi tek tek söylersek oldukça büyük zaman alacak. Ancak biz burada bugün niye bir araya geldik? Neler yapmak istiyoruz? Neler yapıyoruz? Onları herkes şöyle bir kendi kendine düşünürse, bu soruların cevaplarını da birbirimize iyi verirsek, zannediyorum ki amacına ulaşmış olacak. İstanbul'da sevgili Saysiyat Başkanımızın söylediği gibi seksen dört, Türkiye genelinde doksan dört tane derneğimiz var. Bu dernekleri bir çatı altında toplayan Samsun Dernekler Federasyonu, kısa adıyla SADEF'in genel başkanlığını arkadaşlarımızın teveccühüyle, takdiriyle bizler yapmaktayız. Tabii ki bu hizmetleri yaparken az önce aramızdan ayrılan sevgili hocamız Akif Feyzioğlu şöyle bir şey söyledi. Bizler sağlık alanında hizmet vermekteyiz. Sağlıkla ilgili bize ne görev düşüyorsa en ufak ayrıntısına kadar yapacağız. Ve gerçekten söylüyorum, çok samimi bir şekilde söylüyorum. Kendisini oluşturmuş olduğumuz sağlık komisyonuna seçtik. Adam bir tarafta koskoca Avrupa Birliği Sağlık Komisyonu üyeliği yapıyor. Bir de geldik onu SADEF'in Sağlık Komisyonu'na yazdık. Böyle de bir tevazu gösteren bir ağabeyimiz. Gerçekten bugüne kadar kaç tane hastamızı, kaç tane ihtiyaç sahibi hemşehrimizi göndermiş isek en ufak bir tereddütsüz, gecenin hangi saatinde olursa olsun bize bu anlamda yardımcı olmuştur. Bu vesileyle buradan kendisine aramızda olmamasına rağmen bir teşekkür, bir şükran borçlu olduğumuzu ifade eden bir alkış gönderelim lütfen.
Bu ifade ve duygularla aramızda yine gerek bürokrat kadrosunda, gerek siyasi kadrolarda, gerekse daire başkanlığında, genel müdürlükte çok önemli görevlerde bulunan hemşehrilerimiz var. Onlar da zaman içerisinde bizlerin onlara işi düştüğü zaman, hemşehrilerimizin işleri onlara düştüğü zaman, diğer bir anlamda az önce sevgili başkanımızın da söylediği gibi lobi çalışmalarında bize gerçekten destek verenler var. Onlara da tekrar tekrar şükranlarımızı sunuyoruz, saygılarımızı sunuyoruz. Ve e, bu sözü daha fazla uzatmadan amacı tanışma, kaynaşma olan bu toplantının hayırlara vesile olmasını, bundan sonraki süreçte de İstanbul'da bulunan her hemşerimize sağlık alanında, eğitim anlamında ve diğer hizmetleri sunarken sizlerin etkili, yetkili insanların destek vereceğine yürekten inanıyor. Hepinizi en derin saygı, sevgi ve bu mübarek gecede duayla selamlayarak Allah'a ısmarladık.